Bu kez gözyaşları alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in kabrini görebilmek için döküldü.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye.
Her biri kutsal topraklara gitme hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Beklenen an nihayet geldi.
Ya Muhammed diye diye.
Rabbim herkese nasip etsin inşallah.
Hayırlısıyla gidip gelmek nasip etsin.
Hadi hoşça kalın.
Konya'mızdan bugün itibariyle sadece Nuri Doğan Turizm olarak dört uçaktan oluşan bir kafilemiz var. Ve yaklaşık yedi yüz kişi.
Konya Havalimanı'nda çifte sevinç hakimdi. Bir taraftan yüreklerde adım adım özlenen beldelere kavuşacak olmanın huzuru vardı.
Hayırlısıyla Ümre'ye gidip geleceğiz.
Gazze'ye de duamız var inşallah.
Heyecanlıyım. Çocuklardan ayrılıyoruz.
Üç gece dört gün Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu olacak kardeşlerimiz. on altı günde Mekke-i Mükerreme'de kalacaklar.
Bir diğer yandaysa Umre'den dönen kafileler yakınlarıyla kavuşmanın mutluluğunu yaşıyordu.
Yürü gönlüm güle güle.
Orası çok güzel bir yer.
Genç yaşta herkes gitsin, tavsiye ederim.
Anlatmayla değil de gidip yaşamak lazım.
Kalabalık bir grup yedi yüz kişiden oluşuyor ama bizim de yüreğimiz coşkulu.
Hem giden hem de dönen umrecileri, eşleri, dostları, akrabaları ve sevdikleri havalimanında yalnız bırakmadı.
Çok sevinçli, çok mutluyuz.
Allah'ım herkese hayırlı yolculuklar versin.
Çok güzeldi. Allah herkese nasip etsin.
Anlatılmaz yaşanır orası.
Gezilerle, ziyaretlerle kardeşlerimizi on altı günde Mekke-i Mükerreme'de misafir edip inşallah Konya'mıza tekrar getireceğiz.
Yolculuğa çıkan umreciler dualarla uğurlanırken kutsal topraklardan dönenlerse hasretle bekleyen yakınlarına sarılarak uzun bir aranın ardından buluşmanın huzurunu yaşadı.
Çok güzel geçti.
Burası anlatılmaz. Yaşanır yani.
Allah isteyen tüm kulları oraya nasip etsin derim.
Çok güzel duygular yaşadık.
Çok güzel geçti, iyi geçti.
Valla çok mutluyuz. Türkiye'ye döndük. Teşekkür ederiz.
dört gün Medine, on altı gün Mekke olmak üzere toplam yirmi gün olacak bu umre programımız.
Ya Muhammed diye.